Merhaba Türk Sırları kanalının sevgili takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Görmekten keyif alıyorum. Barış Baktaş'tan tartışmalı aşk itirafı. Yağmur'u o kadar özledim ki unutamıyorum. Yakışıklı oyuncu Barış Baktaş. Son projesi Kan Çiçekleri'nin tanıtımı için dünya turnesine çıktı. Rusya ve Brezilya'da büyük ilgiyle karşılanan ünlü oyuncu, yoğun programının ardından Türkiye'ye döndü. Ancak bu dönüş sadece ailesine olan özlemini dindirmek için değildi. Barış Baktaş, uzun süredir konuşmadı. Ama unutamadığı eski sevgilisi Yağmur Yüksel'e duygusal mesaj göndererek manşetlere bomba gibi düştü. Çiftin Kan Çiçeği dizisiyle başlayan ve Beyaz Perde'de adından söz ettiren efsane aşkı, aradan geçen bunca yıldan sonra hala konuşuluyor. Dizinin bitmesinin ardından yolları ayrılan Yağmur Yüksel farklı bir hayata başlarken, Barış Baktaş da kariyerine İtalya ve İspanya'da devam etti. Ancak yakışıklı oyuncunun kalbindeki aşkın solmadığı ortaya çıktı. Barış Baktaş'tan duygusal mektup, bu hikaye yarım kaldı. Türkiye'ye döner dönmez sessizliğini bozan Barış Baktaş, eski aşkı Yağmur Yüksel'e kalbini açtı. Sosyal medya hesabından paylaştığı duygusal sözler milyonlarca hayranını duygulandırdı. İşte o satırlar. Gözlerin bir şeyler söyledi ama dilin hep sustu. Ne vedanız ne de sevginiz tamamlanmadı. İkimiz de yolumuzu bulamadan kaybolduk. Bu hikaye yarım kaldı. Ne sen ne de ben bunu tamamlayamadık. Söyle bana, sonu böyle mi olacaktı? Aşk dediğiniz bu şey yarım mı kalacaktı? Romantik dizilerden sahneleri hatırlatan bu satırlar Yağmur Yüksel'e açık mektup gibiydi. Barış Baktaş bu aşkın daha tamamlanmadan bittiğini vurgulasa da, içinde hala büyük bir özlem ve sevgi taşıdığını belirtti. Zaman geçiyor, her şey değişiyor. Ama bazı yaralar hep derinlerde gizli kalıyor. Derinlerde gizli. Belki bir gün biz de unuturuz ama izi her zaman kalbimizde kalacak.
Ünlü oyuncunun bu sözleri hayranlarını ikiye böldü. Bazıları yıllardır bu açıklamayı beklediklerini söylerken, bazıları da Yağmur Yüksel'in eskiye dönmeyeceğini savundu. Yağmur Yüksel ne cevap verecek? Barış Baktaş'ın aşk itirafı derginin gündemine bomba gibi düşerken tüm gözler Yağmur Yüksel'e çevrildi. Şu sıralar kariyerine odaklanan güzel oyuncu, geçtiğimiz aylarda özel hayatıyla ilgili sorulara şu sözlerle yanıt vermişti: "Hayatımda her şey yolunda." Ancak Barış Baktaş'ın duygusal sözlerinin ardından Yağmur Yüksel'in nasıl tepki vereceği merak ediliyor. Eski kitaplar yeniden açılacak mı? Yoksa bu aşk gerçekten geçmişte mi kalacak? Hayranlar onların tekrar buluşmasını istiyor. Barış ve Yağmur hayranları sosyal medyada ikilinin yeniden bir araya gelmesi yönünde binlerce mesaj paylaştı. Barış Yağmur hashtag'i Twitter'da gündem olurken hayranlar "Bu aşk yarım kalmamalı, birbirlerine çok yakışıyorlar" gibi yorumlarda bulundu. Ancak bu hikayenin nasıl devam edeceği Yağmur Yüksel'in vereceği cevaba bağlı olacak. Sessizliğini bozacak mı? Y.